Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce dört saatlik bir dersten çıktığım için ses tonum çok kötü ve çok yorgun. Ama birkaç soru aldım. Özellikle e, çocuk ve eğitim konusuyla ilgili bana özelden yazdılar. E, bir şeyler söylemem gerektiğini hissettim. O yüzden benim de çok duyarlı olduğum bir konu olduğu için <laughs> bu konu üzerinde bir şeyler gerçekten söylemek istiyorum. E, lütfen <laughs> çocuklarınıza ödev yap demeyin. Çocuklarınızla telefonla oynama demeyin. Çocuklarınızı bilgisayarın başından kaldırmaya çalışmayın. Çünkü onlar yeni versiyon ve <laughs> siz çok geride kaldınız. Eğer onları yakalamak istiyorsanız siz kendinizi güncelleyin. Lütfen <laughs> onlara baskı yapmayın ve onlara ilaç vermeyin. Onları susturmayın. Gerekirse onların öğretmenleriyle ya da okuldaki e, rehber öğretmenleriyle ya da götürdüğünüz psikologlarla ne konuşacaksınız bilmiyorum. Ama <laughs> çocuklar her zaman daha haklı. Gerçekten onlar yeni jenerasyon ve onları anlamaya çalışın. Sadece sevgi, şefkat ve iletişim kurmaya çalışın. Bir de empati yapın. Bir de kendinizi güncelleyin. Lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın.